Arkeolojik faaliyetleri, yüzey araştırma kazıları da yönetiyorum. Kazı başkanı buradaki. Gökhöyük Bağları Höyük'e biliyorsunuz aslında e, hemen şu kanaldan dolayı çok meşhur oldu. iki bin bir iki bin iki yıllarında D S İ bu kanalı yapmak istiyor. E, biraz önce de bahsettiğimiz aslında şuradaki kanal Osmanlı döneminde yapılan kanal bin sekiz yüz doksanlarda ilk başvuruları yapılmış Karaviran'daki, Karaviran'daki baskınlardan dolayı sonrasında yapılmış bin dokuz yüz on ikiye kadar. Daha sonra aslında uzun yıllar höyük herhangi bir zarar görmeden buradaki e, olgusuna devam etmiş. Yani şu şekilde hemen eski kanalın yanında höyük herhangi bir zarar görmeden devam ederken bin, e, pardon iki bin iki yıllarında D S İ bu kanalı inşa etmeye başlayınca şu noktada burada toprak alımı başlamış ve bu noktada toprak alımı başlayınca tabii buranın aslında önemli bir arkeolojik alan olduğu ortaya çıkmış. Daha sonra burada müze hızlı bir kurtarma kazısı yapmış. Ee, bu kazılarda aslında çok önemli arkeolojik alanlar ortaya da çıkarılmış. Biraz önce Ali Bey'in de dediği gibi alttakiler benim de yıllarca Çatalhöyük'te çalıştım. Çatalhöyük'te bizim yaptığımız, açığa çıkardığımız evlerle birebir benziyor. Yani kültür farkı yok, ekonomi, ekonomi olarak fark yok, teknoloji olarak fark yok. Ama ne hikmetse Çatalhöyük e, sezonda iki yüz bin turist alırken biz Seydişehir'in üzerini kapatmışız ve devam etmişiz. O dönemde sahip çıkılmadığını düşünüyorum ben şahsım adına. Ee, burada özellikle ben bu eseri koydum. Ee, insan görünümlü bir kap. Bunun Türkiye'de sadece Tepecik Çiftlik ve Köşkhöyük'te örnekleri var. Başka bir örneği yok. Milattan önce altıncı bine tarihlenen şu an müzede sergileniyor. Önemli bir kap. Keşke bu kap hiç gitmemiş olsaydı. Keşke Seydişehir'imize sergileniyor olsaydı. Buraya inanıyorum ki çok daha büyük katkılar sağlayacaktı. Şimdi biz ne yaptık? Şu noktada iki bin on dokuzdan sonra yüz elli kilometrelik alanda bir yüzey araştırması planladık. Niye burada bunu planlıyoruz? Çünkü Seydişehir aslında biraz önce de bahsedildiği gibi önemli bir geçiş noktası. Yani şu noktadan aslında prehistorik dönemlerde Kuzey Suriye'den gelip devam eden kültürlerin burada yoğun bir e, yaşam var ettiğini biz tahmin ediyorduk, düşünüyorduk. Birkaç yer bizim çalışmamızdan önce biliniyordu. Şu işte Karaviran'daki yer biliniyor, Suver'de biliniyordu. Ama biz yüz elli kilometreyi tamamını yürüyerek ekip arkadaşlarımızla şu an hemen Adile Baysal Kültürü'nün sol tarafta olan haritayı gerçekleştirdik. yirmi iki yeni yer keşfettik biz burada. Aslında tüm konuşma boyunca söylendiği gibi Seydişehir'in ne kadar zengin bir kültüre sahip olduğunu biz bilimsel olarak ortaya çıkarmış olduk bu araştırmalarda. Daha sonra bu bölgede baktığımızda nerede çalışma yaparsak Seydişehir'e daha faydalı olur, daha fazla bir burayı turizm noktası haline getiririz diye düşündüğümüzde buradaki yüzeydeki verilerden Gökhöyük'ün buna çok uygun olduğunu fark ettik, gördük. Bunun üzerine burada jeoradar çalışmaları yaptık, yeraltı görüntüleme çalışmaları. Bu çalışmalardan sonra da üç farklı alanda biz kazıya başladık iki bin yirmi üç yılında.
Bu alanlara baktığımızda hemen şu alanda özellikle geç Bizans ya da erken İslam dönemi dediğimiz dönemin döneme ait mezarların ortaya çıktığını gördük ki burada çalışmaları biraz durdurduk çünkü mezarları ilk önce tahrip etmeyelim. Merkez açmada devam ettik. Merkez açma Höyük'teki daha geç dönemlerin, yani Demir Çağı ve Tunç Çağı'na ait olan dönemlerin bulunduğu bir açma. Kuzey açmamız ise daha çok Neolitik ve Kalkolitik dönemlerin ortaya çıktığı, açığa çıkardığımız bir açma diyebiliriz. Şimdi bu noktadaki çalışmalar bize burada höyüğün büyük bir kısmının mezarlık alanı olarak kullanıldığını gösterdi geç dönemlerde. Ee, bu çalışmaları yaparken çok fazla arkeolojik buluntuyu biz çıkardık. Mezarlar üzerine de özellikle D N A ve genetik çalışmalar yaptık ki burada ben hocalarıma tekrar tekrar teşekkür etmek isterim. Çünkü gerçekten bu sıcakta, bu tulumlarla burada bu kadar zor D N A çalışmalarına bizim e, çalışmalarımıza katkı sağladılar, geldiler burada bu sıcakta bize destek verdiler. Buradaki çalışmalar peki bize neyi gösterdi? Hemen MAM'dan, TÜBİTAK'tan gelen sonuçlar. Höyük'teki en erken mezarların aslında bin yirmilerde falan yaşamış olduğunu, daha doğrusu mezarların bin yirmilere tarihlenebileceğini milattan sonra. Yani bu aslında bizim bin yetmiş birde Malazgirt'te hani Anadolu'ya girme düşüncemizin çok daha öncesinde burada bir İslam varlığının, Müslüman varlığının var olduğunu bize gösterdi. Tabii sadece bin yirmiler değil, işte çıkan sonuçlara baktığımızda bin üç yüzlere kadar farklı dönemlere ait bu iskeletlerin tarihlenebileceğini gördük. Ee, sadece D N A ve genetik çalışmalar yapmadık. Burada mikrobiyoloji uzmanımız Salih Maçın hocamızla birlikte özellikle dişlerden örnekler aldık ki bu insanların nelerle beslendiğini, neler yediğini açığa çıkaralım istedik. Onlar üzerine yaptığımız çalışmalarda da bölge insanının çok ciddi bir şekilde karbonhidrat ve protein aldığını gördük. Bunu da biz yine burada açığa çıkardığımız bir küpün içindeki toprakları şurada bizim flotation eleme sistemi dediğimiz bir eleme sistemi üzerinden suyla birlikte şurada tanktan elendiğini görüyorsunuz. Ürünleri elde ettik. Osman Hocam burada ben tekrar teşekkür ediyorum. Çalışmamıza sunduğu katkılar için. Geldi bize saha çalışmalarında destek verdi. Hatta laboratuvar çalışmalarına da bir kısmen geçmeye çalıştık ama sonra bazı aksaklıklar oldu ama devam ediyor çalışmalarımız bir şekilde. Buradaki amacımız ne? Şimdi son dönemlerde biliyorsunuz ata tohum olarak çok fazla e, bir şeyler yapmaya çalışıyor ülkede. Biz istiyoruz ki daha erken dönemlere ait tohumlardan örnekler alalım. Bu bir hayal değil. Bunu Kütahya'da bizim yapılan bir tane çalışmamız Seyit Ömer Höyük'te Orta Tunç Çağı'na, bunu yayından aldım direkt, ait bir alandan çıkan mercimekleri canlandırabildiler. Yani aslında bu söylemimiz genetik söylemimiz, çünkü bizim ekibimizde genetikçimiz de var. Hayal değil. Yani ben burada hani size olmayacak bir şeyi vaat etmek istemiyorum. Bunlar yapılabiliyor. Çalışma ilerlediği sürece, devam ettiği sürece elde edilecek iyi örneklerden, çünkü projemizde bunu yapacak uzmanlarımız var, bunları yapabileceğiz diye düşünüyorum.
Bununla birlikte geçen seneki çalışmalarımızda e, biraz önce söyledim, karbonhidrat ve protein tüketimi diye bunu destekleyen farklı örnekler bulduk ki bunlar, pardon, tezgah ağırlıkları ve ağırşaklar dediğimiz daha çok yün eğirmeye e, yarayan ya da halı dokumada ağırlık olarak kullanılan malzemeler. Bu malzemeler bize şunu gösterdi: Seydişehir'de aslında belki son dönemlerde o kadar yoğun bilmiyorum bilmiyorum ama demir çağında çok ciddi dokuma atölyelerinin var olduğunu gördük biz. Normal yerleşmelerden çok daha fazla bir şekilde bu sene de devam etti. Gel yaklaşık elli tane parça geldi ki bu yani bir evde normalde işte üç tane beş tane olması yetiyor. Yani höyüğün içinde demir çağında çok yoğun bir dokuma atölyesi varlığını bize gösterdi. Bu konu geçen sene çok ciddi bir şekilde basında yer aldı. Çok ciddi bir ses getirdi. Bu noktada Seydişehir'in tanıtımına da önemli katkı sunduğumuzu söyleyebilirim. Sadece bunlarla yetmedik. Üniversitemizde sergiler düzenledik. Seydişehir'i, Gökhöyük'ü nasıl tanıtabiliriz diye. Bu tanıtım noktasında önemli faaliyetler sağlamaya çalıştık. Ayrıca ele geçen eserleri hemen hızlı bir şekilde yayına döktük. Bunların bilim dünyasında da tanıtımını sağlamaya çalıştık ki ne kadar çok akademisyen, bilim uzmanı bize destek verirse biliyoruz ki projemiz o kadar daha geniş bir şekilde, daha e, büyük ölçüde bilimsel faaliyetler yapabilecekti. Onun TÜBİTAK'ta projeler yaptık, projeleri tanıtımlarına devam ettik. Farklı alanlarda sürekli Gökhöyük'ü, Seydişehir'i anlatmaya çalışıyoruz. Burada ben başkanıma teşekkür etmek istiyorum yeri gelmişken. Bizim Seydişehir Belediyesi en büyük sponsorumuz. Tamamen neredeyse yüzde doksan dokuz diyebileceğimiz oranda her şeyimiz sağlanıyor. Tekrar teşekkür ederim başkanım. Proje başladığından beri devam eden bir süreç hala kesintiye uğramadan hem işçi anlamında hem yakıt anlamında her şeyimize destek sağlanıyor. Tekrar huzurunuzda teşekkür etmek isterim ben başkanımıza. Ee, bununla birlikte projeyi aslında olduğundan çok daha büyük bir noktaya getirmeye çalışıyorum. Niye? Çünkü buraya gerçekten bir Çatalhöyük'te olduğu gibi oradaki deneyimlerimden de yola çıkarak büyük bir arkeolojik potansiyele getirmeye çalışıyoruz. Bununla alakalı büyük bir proje yazdık. üç yüz seksen milyonluk bakanlığa. Aslında kabul edilmişti ama son ekonomik kısıtlamalardan dolayı maalesef kaldı. Eğer bu proje devam ederse, yapabilirsek biz bu projeyi, ben bunun geçen sene yaklaşık seksen kişilik bir mimarlıktan aramızda mimar e, hocalarımız da var herhalde, biraz önce tanıtımda gördüm. Belki bize destek verir. Bir yarışma düzenledik. En iyi projeyi nasıl yapabiliriz diye. Geçen senenin sonunda yaklaşık seksen e, kişiyi önce Çatalhöyük'ü gezdirdik. Nasıl bir şey planladığımızı gösterdik. Sonra Gökhöyük'te Bunu nasıl planlarsınız, nasıl yapabilirsiniz diye sahada onlara gösterdik sahayı. Ve sonuç olarak üç tane projeyi çok beğendik biz. üç tane farklı proje yarışmada sıralamaya girdi. Bunları hep heybemize koyduk. Bütçemiz geldiği an bunları çok değerlendirmek istiyoruz, yapmak istiyoruz. Çünkü gerçekten Seydişehir'de kalıcı bir yatırım istiyorum ben. Ali Bey kendisi de biliyor. Ee, Seydişehir'de aslında benden önce de bazı uzmanlarımız çalışmış, yüzey araştırmalar yapmış. Ama maalesef bunlar kalıcı bir yatırıma dönmemiş. Bir turizm noktası haline gelmemiş burası ya da hem basında ya da hem bilimsel camiada kendini gösterememiş bir yer olarak biraz sönük kalmıştı. Ben bunu bir tık ileriye taşımak istiyorum. Bunun için de çaba sarf ediyorum. Herkes burada buradayken tekrar tekrar söylüyorum. Evet, belediyemiz bize çok büyük destek veriyor. Kaymakam Bey bize yönetimsel anlamda çok büyük destek veriyor ama bizim daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Emin olun desteğimiz geldikçe biz zaten, ben Akiseliyim, hani buralı sayı, buralıyım. Dolayısıyla gönül olarak çalışıyorum. Ee, lütfen desteklerinizi bu noktada düşünce olarak, fikir olarak ya da maddi manevi olarak esirgemeyin diyorum. Bununla birlikte iki bin yirmi dört yılı çalışmalarında da yine sahada devam ettik. Özellikle şu noktada, hemen şurada, şu noktada yeni bir alan açığa çıkardık ki bu demir çağındaki bize mimarinin nasıl olduğunu, evlerin nasıl yapıldığını gösterdi, nasıl inşa edildiğini gösterdi. Konya Ovası'nda henüz böyle bir yapı yok. Yani eğer Konya Ovası'nı Orta Anadolu bir çalışmak istiyorsa demir çağı ile alakalı kesinlikle Gökhüyük'e gelip bu mimari yapıyı görmek zorunda. Eğer bir şey söylemek istiyorsa burayla alakalı. Yani ciddi anlamda yenilikler kattığımızı söyleyebilirim. Yeme alışkanlıklarıyla alakalı çeşitli çanak çömlekleri de ortaya çıkardık. Bununla birlikte yine Neolitik döneme tarihlenebilecek e, aletler, bızlar, çeşitli kemik aletler ve mızrak uçları, obsidyenler. Bunların burada olması da çok değerli, buluyor olmamız çok değerli. Şu noktada obsidyenlerin biz çalışan uzmanımız ham madde çalışmasını yaptı Kapadokya bölgesiyle. Yani bugün olduğu gibi aslında yedi bin sene önce de Seydişehir Kapadokya bölgesiyle yoğun bir ilişki içinde. Malzeme oradan buraya gelmiş. Onu düşündüğümüzde yani bunların Kapadokya'da belli bir ticari ya da kültürel faaliyetlerinin var olduğunu söylemek artık bizim için bir teori değil, ispatlanmış bir durum haline geldi, hipotez haline geldi. Sadece tabii arkeolojik olarak yapmıyoruz. İşte e, gelen öğrencilerimizi de yerinde aslında şu an normal şartlarda kazı bilimsel olarak devam ettiği için e, geziye açık değil, geziye kapalı şu an. Geziye almıyoruz. Ama e, öğretmenlerimiz e, bize talepte bulunduğunda onları kırmıyoruz. Ercan hocamızın da böyle bir talebi oldu. E, Seyit Armağan Lisesi için. Öğrencilerimiz geldi, yaklaşık doksan öğrencimize de burada biz yerinde tarihi Seydişehir'i anlatmaya çalıştık. Yani eğitime de aynı zamanda destek vermeye çalışıyoruz.
Yaklaşık yirmi iki kişiyle başladık çalışmamıza. Şimdi e, sayımız bayağı azaldı çünkü okullar açıldı. Herkes, e, öğrenciler derslere başladı. Diğer yüksek lisans öğrencileri de bir şekilde e, kendi çalışmalarına devam ediyor. E, ama yine belediyemizin işçi desteğiyle devam ediyoruz çalışmalara. Hızlı devam, hızlı bitirmeye çalıştım çünkü vaktinizi az almak için. Ama Seydişehir'de bilinenin ötesinde çok önemli bir gerçekten zenginlik var. Burayı bir turizm noktası haline getirecek, burayı dünya sıralamasında adını duyuracak. Çünkü ben üçüncü sınıfa kadar burada Selçuk Üniversitesi'ndeydim. Daha sonra Almanya'da devam ettim eğitim hayatıma. Çatalhöyük'te çalışıyorum diye Almanya'da ben işte Çatalhöyük'ün ismini o kadar duymuş olmasından kaynaklı çok ciddi bir tevazu gördüm. Orada çok ciddi bir destek de aldım. Neden bu Gökhüyük olmasın? Çünkü kültürü, ekonomisi tamamen birebir benzeyen bir yerleşme. Baktığımızda bilim dünyasında ya da işte turizm anlamında baktığımızda Orta Anadolu ile alakalı ya da Türkiye ile alakalı Çatalhöyük biliniyor ama Gökhüyük bilinmiyor. Niye? Çünkü sahip çıkmıyoruz. Yani ben bu yüzden tekrar tekrar bize sahip çıkmanızı, projeye sahip çıkmanızı talep ediyorum. Kusura bakmayın, zamanınızı aldım. Teşekkür ederim. Ali Bey, özür dilerim gerçekten.